Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim çok lezzetli bir ana yemek. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle misafirlerinizi hazırlayın. Sofralarınızın yıldızı olacak bir lezzet. Sizleri daha fazla bekletmeden bu güzel lezzetli tarifin ayrıntılı yapımına geçelim. Öncelikle yemeğimizin krep kısmını hazırlamaya başlıyorum. Evimizdeki klasik iki yüz milimlik bardakla bir su bardağı süt, bir su bardağı su, iki adet yumurta, bir su bardağı artı bir yemek kaşığı dolusu un, yarım çay kaşığı kadar da tuz. Tüm malzeme bu kadar. Bu kreple toplamda sekiz ile on arası krep çıkıyor. Krep tavanıza göre değişecektir. Tamamen pürüzsüz olana kadar el çırpıcısıyla çırpıyorum. Arzu ederseniz bir mikserde kullanabilirsiniz. Kıvamı böyle akışkan olması gerekiyor. Daha ince olabilmesi için krep tavasını ocağa alıyorum. Öncesinde şöyle bir damla sıvı yağ hafif yağlayıp peçeteyle silebilirsiniz. Yapışmaması için daha garanti olacaktır. Bir kepçe kadar tavaya döküp altını orta ateşe getiriyorum. Böyle hafif kenarlardan kızarmaya başlayınca tersine çeviriyorum. Her iki tarafı da aynı şekilde pişip servis tabağına üst üste alıyorum. Tüm kreplerim bitene kadar aynı şekilde pişiriyorum. Sonuncu krebimi de pişirip diğerlerinin yanına alıyorum. Gördüğünüz gibi incecik oluyor. Böyle ince olması için krebinizi biraz sulu hazırlamanız gerekiyor. Hemen ardından kıyma harcını hazırlıyorum. üç yüz gram dana kıymayı tenceremin içerisine alıp öncelikle suyunu salıp çekene kadar yüksek ayarda kavuruyorum. Bir taraftan da hafif böyle kaşığın arkasıyla eziyorum, topaklı kalmaması için. Gördüğünüz gibi iyice suyunu saldı ve çekmeye başladı. Kıyma kavrulduktan sonra içerisine iki adet orta boy kuru soğan, iki tane yeşil biber, bir tane kırmızı biber yemeklik olacak şekilde doğrayıp ilave ediyorum. Bu arada kırmızı kapya biberiniz yoksa bir adet domates de ilavesi yapabilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağ.
Soğanlar küçülene kadar içerisinde orta ateşte kavuruyorum. Bu esnada biraz da kıymanız pişmiş olması gerekiyor. Tuzunu, karabiberini ve pul biberini de ilave ediyorum. Tamamen damak tadınıza göre ilave edebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar da domates salçasını katıp şöyle bir beş dakika kavuracağım. Ben bu esnada yarım çay bardağı kadar da su ilavesi yaptım. Kavurduktan sonra ve arka tarafa aldım. Orada kreplerim pişirene kadar hafif kısık ateşte yavaş yavaş pişirdim. Fırında çok tutmayacağımız için kıyma harcınızın pişmesi gerekiyor. Hemen ardından beşamel sosu için uygun bir tencereyi ocağıma alıp bir yemek kaşığından daha az tereyağı, birkaç yemek kaşığı da sıvı yağını koyup eritiyorum. iki yemek kaşığı çok tepeleme olmadan un. Krebimizin kıvamı biraz akışkan olması gerekiyor. Rahatlıkla üzerine sürebilmemiz için. Hafif böyle kokusu çıkana kadar bir on on beş saniye orta ateşte kavurduktan sonra üzerine üç su bardağı iki yüz milimlik üç bardakla üç su bardağı sütü ilave edip hızlıca karıştırıyorum. Bu esnada ocağınızın altı orta ateşte olsun lütfen. Arada sırada da arkadaki kıyma harcını karıştırıyorum. Ben beşamel sosunu hazırlayana kadar zaten kıyma harcım da pişti. Beşamel sos artık kıvam almaya başladı. Tam da böyle olması gerekiyor arkadaşlar. Lütfen kıvamına dikkat edin. Baktınız ki koyu oluyor. Biraz süt ilavesi yapabilirsiniz. Altı kaynar durumdayken kısıyorum. Biraz tuz, biraz karabiber ilave edip çırpıp ocaktan alıyorum. Artık kreplerim hazır. Toplamda tam benim sekiz tane krep oldu. on taneye kadar da çıkabiliyor. Beşamel sosum, kıyma harcım hepsi hazır. Şöyle uygun bir borcamı, yani krep tavanızdan daha büyük bir kap kullanmanız gerekiyor. Biraz hafif sıvı yağ serptim. Krebin bir tanesini yerleştiriyorum. Bu şekilde sürülebilir bir beşamel sos hazırlamaya özen gösterin. Çok aşırı da beşamel sosuna boğmayın arkadaşlar. Çok yoğun olmasın. Şöyle iki yemek kaşığı kadar ortalama beşamel sosunu krebimin üstüne sürüp çok aşırı olmadan da aynı şekilde kıyma harcından döküp hafiften de şöyle yayın. Beşamel sosuyla birazcık karışsın. Her tarafına gelecek şekilde sürüyorum.
Toplamda sekiz katı da aynı şekilde yapıp bitiriyorum. Ben sizlere böyle birkaç tanesini gösterdim ama ben toplamda tam sekiz kat yaptım. Çok videoyu uzatmamak adına tek tek göstermek istemedim. Bazen videolarım uzun olduğu için sıkılan arkadaşlar oluyor. Sizlere böyle ayrıntılı anlatmaya çalışıyorum. Çok sıkmadan arkadaşlar. Kıyma harcınızın bu şekilde hafif böyle sulu gibi olursa daha rahat sürersiniz. Çok katı olursa sürmekte zorlanacaksınızdır. Artık sonuncu katımı yerleştiriyorum. Bu kısmı artık kıyma harcından kullanmıyorum. Bu kata gelene kadar kıyma harcınızı bitirin. Şimdi en üstüne yeterince şöyle beşamel sosu sürüp komple sıvıyorum. Kenarlarını, üstünü tamamen beşamel sosla sıvıyorum. Bir pasta yapar gibi bir görüntüsü var. Üstüne biraz beşamel sosunu bolca kullanabilirsiniz. Beşamel sosunu da sürdükten sonra üzerine ortalama yüz elli iki yüz gram kadar kaşar peyniri rendesi kullanıyorum. Bu esnada eriyen bir peynir kullanmanız yeterli. Bu çok önemli. Kaşar peynirini de üzerine döktükten sonra önceden ısıtılmış yüz doksan derecelik fırında üzeri kızarana kadar ortalama bir on beş yirmi dakika pişiriyorum. Fırından çıkardığım şu lezzetli yemeğin görüntüsü zaten her şeyi anlatıyor arkadaşlar. Lütfen muhakkak deneyin. İnanın ki böyle Kayseri yağlaması havasında bir yemek değil mi sizce? Ben de ikinci kez yapıyorum. Çok beğenince sizlere hemen tarifini paylaşmak istedim. Kendi beğendiğim, içime sinen tarifleri sizlerle paylaşmaya özen gösteriyorum. Mutlaka deneyin. Denedikten sonra da bana hak vereceğiniz bir tarif. Videonun yorum kısmına da birden ona kadar puanlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Fırından çıkardıktan sonra bir beş on dakika bekletirseniz daha rahat servis edeceksinizdir ve katları daha güzel bir şekilde belirgin olacaktır. Ben çok sıcak sıcak servis ettim ama çok soğuk da servis etmemenizi tavsiye ederim. Umarım sizler denedikten sonra çok daha güzelini yaparsınız. Kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra abone olup videonun alt kısmındaki zil sesini açarak bana destek olabilirsiniz. Başka lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.